Pis, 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 pis. Gelin hepiniz gelin. Geliyor geliyor annem geliyor. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor mama. Size koyacak aşağı. Cemil hepsi toplandılar. Bak gel gel. Pis, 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 pis. Gelin. Heh. Balkonun aşağısına koy Cemil. Orası temiz. Hadi gelin gelin, nasıl koşturuyorlar. Gel gel. Pis, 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 pis. Gelin hepiniz gelin. Nerede daha yok mu kedi? Hadi yiyin. Döktün mü mama iyicene? Ha? Aferin, hadi yiyin mamanızı. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel annem. Gel canım. Gel sen de gel hadi. Gel. Gelin hadi hepiniz mama yiyin hadi. Günaydın.
Bunlar nereden geldi?
Biz çağırıyoruz, mama koyuyoruz onlar orada. Hadi gelin yiyin, korkmayın gelin. Hadi.
Ordu oluştu burada. Daha tam alışmıyor herhalde.
Hadi gelin. Bari balkonun altında kalın, üşümeyin. Ha? Bastı. He. Yiyorlar değil mi?
Pis, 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 pis. Bir.
Niye sen yemiyorsun Tombi?
Orada iki tane yemiyor bilmiyorum.
Niye bu durmuş öyle? Yerler yanında birileri varsa yemiyorlar bazıları. Neyse.
Kapatayım mı?
He. Ama bir sürü kedi. Allah razı olsun. Tavuk yiyorlar. Ne güzel yiyorlar bak. Ay, ay eliyle tuttu kaldırdı ha.
Ya.
Kafayı yedi bu Ceyhun. Video çeke çeke kafayı yedi. 1, 2, 3, 4, 5. Daha yok mu? <laughs> Afiyet olsun size. Ay, çok tatlılar. <laughs> Besleniyorlar burada. <laughs> Ama çok şükür hiçbir kedi zayıf değil, görmüyorum artık. Çok şekerler. Herkes hakkını aldı, oturdu yiyor. Tavuklarını yiyorlar. <laughs> Yarasın. Kaşınıyor. Kaşıyanı döveceksin. Neyse, yakaladım. Kediler. Çok şekersiniz. Oh şu vay ne güzel. Oh oh geriliyor. Ay ne güzelsin. Ay sen çok şekersin. Bebek, güzelim, güzelim. İsi. Oy oy oy. Annem, annem, annem. Sevgi istiyorsun. Gel. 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 Ay canım benim, canım benim. Miyav. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun? O Cemil amca yiyecek. Şekerler. Hadi bir daha görüşürüz. Bakın ne güzel oturmuşlar ikiz gibi. İkiz misali. Bay bay, el sallayın. Görüşmek üzere. <laughs> Bakın bakın. Restorandan peşimize takıldı. Cemil yemediği yemek elinde balığı var. Onun peşine takıldı. Vallahi geldi, bakın bakın nasıl duruyor. Ulan nereye nereye? Arabaya mı bineceksin? Yavrum benim, hamile ha bu. Ay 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 canım benim, çok tatlısın. <laughs> Vallahi yok bende bir. Bakın arabaya bindim. Vallahi peşime takıldı arabaya kadar. Sen ne kadar şekersin böyle. Araba bizle mi geleceksin? Vallahi arabaya giriyor. Ama olmaz, sen burada restoranda kal, seni besliyorlar. Sen hamilesin, bebeğin olacak. Bebeklerini burada doyuracaksın annem. Ay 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 üstüme geliyor. Vallahi arabaya girdi. Ay ay canım. Canım ne istiyorsun?